Hayırlı günler değerli izleyenlerimiz. Selamlarımızı, sevgilerimizi göndererek bugün başlıyoruz programımıza. Bugün güzel bir konuyu konuşacağız. En güçlü sığınağımız aileyi konuşacağız. Aile içinde iyiliği konuşacağız. Ve aile içinde iyiliği hakim kılmanın yollarından bahsedeceğiz. Kur'an-ı Kerim'den ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerle konumuzu destekleyeceğiz ve kiminle konumuzu konuşacağız? Ordu İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Bürosu Vaizi Sayın Selma Tomakin Akarsu hocamızla konuşacağız. Ve ben sizler adına da kıymetli hocamıza hoş safa geldiniz diyerek sohbetimize başlamak istiyorum. Değerli hocam, hoş geldiniz, safa getirdiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız hocam, iyisiniz inşallah?
Elhamdülillah, teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz.
Hamdolsun hocam, ben de iyiyim. Hakikaten bugün konu güzel bir konu. Aile içi iyilik dedik. Bir sürü iyilik var. Bugün aile özelinde aileyi konuşmaya karar verdik. Ama öncelikle hocam şöyle meselenin özüne bir bakmak gerekiyor. İyilik temasına şöyle bir dokunalım. Zira dinimizde hani İslam'da iyilik o kadar hakim, o kadar baskın ki İnsani ilişkilerde olsun, iletişimde olsun hep bize iyilikle tavsiye ediliyor. İyilikli olarak iyilikle iletişim kurulmasını tavsiye ediliyor. İyilik ne demek hocam? Buradan bir başlayalım. İyiliğin mahiyeti var mıdır? Buradan devam edelim. Buradan bir girizgah olsun. Neler söylersiniz bugün bizlere?
Evet hocam, şöyle söyleyeyim. İyilik kavramı Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde bir ihsan, hayır, hasenat, ondan sonra salihat ve maruf kavramlarıyla etraflıca bahsedilmektedir.
Hı hı.
Ve gerçekten Kur'an-ı Kerim'de iyilik üzerine çokça durulmaktadır. Biz bu kavramlar üzerinde tek tek durmayacağız ama genel itibariyle iyiliği bir tanımlayalım. Şöyle, iyilik erdem ve fazilet olarak bilinen iyi olma durumu ve faydalı olan davranışlardır. Yani fayda içeren davranışlardır. İyilik, iman etmenin gereği olarak samimiyetle ve karşılık beklemeden kişilerin ortaya koydukları faydalı davranışlardır.
Hı hı.
Yani buradaki vurgu yapılan nokta karşılık beklemeden ve samimiyetle olması ve imanın gereği olarak olması. Yani bir davranışın iyilik olması için bir defa o davranışı, o güzel davranışı yapan kişinin mümin olması gerekir. İyilik, çünkü sadece bu dünyadaki iyiliği değil, ahirete de taşınabilmesi lazım ki buna iyilik diyelim.
Hı hı.
Kişinin mümin olması, yaptığı iyilikte samimi olması ve yaptığı iyiliğin karşılığını, dünyevi bir karşılığını beklememesi gerekir. Bunu gözetmemesi gerekir ve karşı tarafa, muhatabına fayda sağlaması gerekir. Yani burada konudan konuya geçmek olacak ama tabii ki biz bir iyiliği yaparken, Allah rızasını gözetirken Azıcık da olsa dünyevi menfaati de düşünüyoruz. Ama baskın olan Allah rızası olmalı. Tamamen dünyalık bir kaygı ile, tamamen işte çıkar gözetmek maksadıyla yapılan iyilikler iyilik kapsamına girmez. Ama mükemmel bir şekilde de şahsen kendi adıma hani tamamen ben Allah için yaptım dediğimizde bile bir diyorum ufak da olsa bir şey, nefsi bir şey var gibi his olabiliyor. Karı koca ilişkisinde, akraba ilişkilerimizde bile olabiliyor bunlar. O açıdan böyle bir küçük bir not düşmek istedim. İyi olmak demek insanların diğer insanlara karşı sevgiyle ve özveriyle tavır tutunması, tavır takınması demektir. İşte bu özverili tavırın, bu sevgiyle yaklaştığımız insanlara yaptığımız bu özverinin gerçekten iyilik olabilmesi için tamamen Allah rızası için ve Allah görüyormuşçasına yapması gerekir. Aksi takdirde yapılan iş ne kadar güzel, ne kadar faydalı da olsa buna iyilik dememiz mümkün olmuyor. Hatta burada şuna da değinmek isterim. Yani kişi bir güzelliği Allah için yaparsa bu güzelliğin devamı gelir. Ama yaptığı işte çıkar gözetirse çıkarları son bulduğu anda iyilik de son bulur. Bu anlamda gerçekten iyiliği yapabilmenin, gerçek iyiliği, samimi iyiliği yapabilmenin yolu kuvvetli bir Allah inancından, kuvvetli bir imandan geçer. Sürekli iyiliğin devam etmesi imanla doğrudan ilişkilidir. Evet, dünyalık menfaat gözetmeksizin Allah rızası için yapılan iyiliğin gerçek karşılığı Allah tarafından verilir. Bunu da bilmek lazım. Yani biz Allah için yaptığımız iyiliğin de karşılıksız kalmayacağını hiçbir zaman unutmamamız lazım. Ayet-i Kerime'de Kasas suresinde geçer. Diyor ki Allahu Teala Bismillah, kim bir iyilikle gelirse ona bundan daha hayırlı karşılık vardır. Kim de bir kötülükle gelirse o kötülükleri işleyenler yalnızca yaptıklarının karşılığını görürler. Şimdi burada Allahu Teala iyiliğe karşı daha fazlasını verdiğini ama kötülük için de kötülük kadar cezasını verdiğini bildirmektedir. Yani burada Allahu Teala'nın lütfunu, ne kadar cömert olduğunu, ne kadar merhametli olduğunu görmekle beraber hani dünyadayken de bir iyilik yaptık ama değmezdi demeye gerek olmadığını öğreniyoruz. Çünkü karşılığını Allahu Teala zaten fazlasıyla ahirette vereceğini bilmek gerekiyor. Kötülük için de Bir kötülük yapıldıysa, eğer tevbe etmediysek, eğer o kötülüğü düzeltme gayretine girmediysek sadece kötülüğe karşılık bir kötülük, bir ceza verilir.
Şimdi hocam hiçbir karşılık beklenmeden yapılan yardım, iyilik dediniz. Bir cuma hutbesinde de dinlemiştim. Tanım o kadar çok hoşuma gitti ki burada da paylaşmak istiyorum. Şey diyor orada, hani iyi bir kul olmak, iyi bir evlat olmak, işte iyi bir ebeveyn olmak, anne baba olmak, iyi bir arkadaş, dost olmak, bir tık daha ileri götürüyor işte iyi bir dost olmak. Gerçekten dinimizin de aslında bizlerden istediği en önemli özellikler. Bunlar birbirine bağlayan aslında iyilik, sevgi, muhabbet hepsi aslında bir bütün diye düşünüyorum. Şimdi hocam kötülük dediniz. Aslında ben bugün hiç kötülüğe hiç girmek istemiyordum. Hiç dokunmayacaktım ama ayette geçti mecburen, şimdi konu da konuyu açıyor.
Ayette geçti ama. <laughs>
Mecburen dokunmak gerekiyor diye de düşünüyorum. Şimdi kötülük demişken insanın kötülükle olan ilişkisini, kötülüğe rağmen iyiliğin nasıl güçlendirmesi gerektiğini, kötülüklere karşı insanın tutumunun nasıl olması gerektiğini de artık konuşmak <laughs> gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Gerekiyor ki iyiliği inşa edelim, değil mi?
İyiliği inşa edelim dediğiniz gibi buradan devam edelim hocam.
Evet, çok güzel. Yani kötülük üzerine, şimdi kötülük bir defa iyiliğin tam zıttı, faydasız, zararlı şeylerdir.
Hı hı.
Davranışlar, sözler, tutumlar vesaire. İyiliğin tam zıttıdır ve bizi geri çeken bir duygudur.
Hı hı.
Karşımızdaki insanda da olsa, bizde de olsa bizi mutsuz eden bir şeydir kötülük. İnsanın iyi ve kötüyle olan ilişkisi sürekli devam eder. İnsanoğlu yapıp ettikleri açısından ya kötü iş yapar ya iyi iş yapar.
Hı hı.
Yahut tercihleri, yahut işte eğilimleri, yaşadığı dünya baktığımızda ya iyi ya kötüdür. Yani bu dünyada imtihanımızda bile iyiyle de imtihan olurken kötüyle de imtihan oluyoruz. Ve sonuç olarak varacağımız yerde de ya iyi bir sonuca ya da kötü bir sonuca gideceğiz, varacağız.
Hı hı.
Demek ki iyi ve kötü sürekli insanla iç içe olan bir kavramdır.
Hı hı.
Şimdi bu iç içelikte aslında insanın iyiyi isteyen yönünün yanında bir de kötüyü isteyen yönü de vardır. Yani fıtraten insan hem kötülüğe hem de iyiliğe meyillidir.
Nefis.
Burada insanın, yani biz Müslümanların Allah tarafından denendiğimizi unutmamamız gerekiyor. Yani burada şöyle bir durum var. Allahu Teala kullarının iyi ya da kötü tercihleriyle onlara imtihan etmektedir ve bu sınav ölene kadar devam edecek. Biz öldükten sonra da kıyamete kadar devam edecek olan bir sınavdır.
Evet.
Hatta şöyle söyleyelim, insanoğlunun ahseni takvim olduğunu biz biliyoruz.
Ahseni takvim olan insan, yani en güzel şekilde yaratılmış olan insan kötülüğe karşı duruş sergileyip iyiliği kendisinde devam ettirebildiği sürece ahseni takvim hali daima onda kalabilir. Aksi takdirde esfeli safiliğine inme olasılığı da vardır. Bundan korunmak için de ne yapmamız lazım? İyi düşünmemiz lazım. Güzel ve hoş konuşmamız lazım. Güzel davranmamız lazım.
Evet.
Yani iyi ve güzel olan, insanlara faydalı olan davranışları sergilememiz lazım. Kısacası iyilikle, iyilerle hemhal olabilmemiz lazım.
Hı hı, hı hı.
Yani tabii ki hayatımızda kötülükler de vardır ama kötülüklerden sıyrılmanın yollarını bulmamız lazım. İnsanoğlunun aynı zamanda hani ahseni takvime değindik ama bir de insanoğlunun yeryüzünü imar etme vazifesi vardır. Bu vazifesini gerçekleştirebilmesi de iyiliği inşa etmesinden geçer. Yani bu iyiliği inşa etmek de önce ailede olmalıdır. İyiliği inşa etmek, yeryüzüne hakim kılmak sabır ve sebatla mümkündür. Yani iyilik yapıyoruz, pes etmeyeceğiz, devam edeceğiz. Çünkü pes ettiğimiz anda kötülük bir tık öne geçiyor.
Aslında hocam gerçekten kötülük, iyiliğe karşı kötülük hakikaten çok zor bir şey. Çünkü burada nefis ortaya çıkıyor.
Zor.
Nefisle mücadele etmek hakikaten çok zordur. Düşünseniz ya, kötülüğe iyilikle cevap vereceksiniz. Aslında kişinin onu cezalandırma gibi bir durumu varken, gücü varken belki de ama onu affediyor ve iyilikle karşılığını veriyor.
Hı hı. Evet.
Çok yüce bir gönüllülük bu hocam. Çok erdemli bir davranış bu.
Sabır isteyen,
Hakikaten sabır isteyen, dediğim gibi nefs, öncelikle nefis ortaya girdiği için hakikaten onun nefsi yenip de size kötülük yapana siz iyilikle yapacaksınız.
iman kuvveti isteyen.
Bir daha kötülük yapıyor, siz bir daha iyilik yapacaksınız. Gerçekten zor bir olay.
Ne zaman ki bundan pes etmedik, Allah o zaman o kötülükle olan imtihanımızı da bitirecektir inşallah.
Hı hı. Ya.
Şöyle söyleyeyim, yani insanoğlu pes etmeyeceğine inandığı, o ortaya çıktığı zaman da o kötülük artık sizi bırakıyor. Dikkat ederseniz hayatımızda da böyle bazen kötülükler çıkar. Yine mi aynı imtihan deriz. Ama ne zaman ki bu imtihana yine iyilikle cevap vereceğimiz kesinleşir, artık o bizim için imtihan olmaktan çıkar. Bu kısmını da unutmamak lazım.
Hani insan şöyle olur işte, kötülüğe karşı iyilik, bir daha iyilik, bir daha iyilik. Aa yeter daha diyesi de gelebilir insanın, nefis giriyor ya işte.
Evet. İşte yeter daha demeyeceğimizi Allahu Teala bildiği, gördüğü anda o bizim için sorun olmaktan, kötülük olmaktan da çıkacaktır.
Umarak.
İyilik ve kötülükle olan sınavımız Hazreti Adem'den bu zamana kadar, daha da ileriye gidecek olan zamana kadar bizim kaderimizdir. Yani insanoğlunun bir kaderidir. Şöyle söyleyelim, kötülüğü tamamen yok etmek mümkün değildir ama azaltabiliriz.
Kötülüğe Kur'an-ı Kerim'in iyiliği inşası, kötülüğe bakış açısı üzerinde şöyle bir durmak gerekirse, Kur'an'ın iyilik inşası kötülüğü yok etmek üzerine değildir. Kötüyü iyiye dönüştürmek, kötülüğü iyiliğe dönüştürmek üzeredir. Yani iyilik eksenli bir yaklaşımla kötülüğü yok etmek değil, kötülükten iyilik çıkarmaktır. İşte öncelikle bunu insanın zaten ailesinde yapması gerekir. Nefsimize ağır geliyor belki ama ailemizle olan ilişkimiz bizim sürekli olduğu için bunu ailede başaran toplumda zaten yapar. Ara sıra gördüğümüz insanlarla iyi geçinmek, iyi insan portresi çizmek çok kolaydır. Ama aile içerisinde iyi insan olabilmek gerçekten büyük bir erdemdir. Bunu başarmak için gayret etmek zorundayız. Evet, hepimizin şöyle söyleyeyim, sevmeye, sevilmeye ihtiyacımız var. İyilik de sevgiyi inşa eden, sevgiyi besleyen bir şeydir. Hayatımızda sevgisizlik varsa bunun bir nedeni de iyiliklerimizin az olması ya da azalması ya da kötülüklerimizin artmasından olabilir. Hani o sevgisizliği yıkmak ancak iyiliğimizi artırarak mümkündür. Kötü ve bu yaklaşımla, yani şöyle söyleyeyim, kötülüğü yok etmek değil de kötülüğü iyiliğe dönüştürme yaklaşımıyla aslında kötülükler, yani problemler bizim için problem olmaktan çıkar. Problem olmaktan çıkar, bizim için aslında bir iyiliğe yaklaşmaya birer sebep bile olabilir, vesile bile olabilir. Hatta kendimizi geliştirmemize bir yol da açabilir. Böyle de düşünmek lazım. Hedefimiz iyiliğin inşası olmalı. Kötüyü ve kötülüğü yok etmek yerine iyiliği inşa etmek, iyiliğin devamlılığını sağlamak, iyiliği sadece kendi ailemizde, kendi içimizde değil, çevreye de yaymak olmalıdır. Peki iyiliği nasıl inşa edeceğiz? Kötülüğe karşı nasıl davranacağız? Sorunuzun bir kısmı da buydu. Onu da şöyle Kur'an-ı Kerim bize bildirmektedir. Salih kullar cahillerden yüz çevirirler. Kasas suresinde Allahu Teala buyuruyor ki onlar boş söz işittikleri zaman ondan yüz çevirirler ve bizim yaptıklarımız bize, sizin yaptıklarınız size, esen kalın, bizim cahillerle işimiz yok derler. Şimdi burada Yapılan tahrik edici kötü davranışlar karşısında o tahrike, kötülüğe kapılıp da biz de kötü davranırsak iyilik inşa olmaz. Allah-u Teala ayeti kerimede bizden istediği şey nedir? Ya da iyi olan insanların yaptığı örnek davranış nedir? Selam deyip geçmesi. Yani sizin yaptığınız size, bizim yaptığımız bize. Siz kötülük yapıyorsanız aslında kendinize kötülük yapıyorsunuz. Biz de size bir kötülük yapmıyorsak kendimize kötülük yapmıyoruz, kendimize iyilik yapıyoruz demektir. Zalim bile olsa muhataba yumuşak davranmak, kötülüğe karşı kötülük yapmamak, kötü söze karşı kötü söz söylememek gerçekten zor bir iştir. Az önce sizin de buyurduğunuz gibi. Ama nefsi terbiye olmuş, imanını kuvvetlendirmiş olan müminler için bunu yapmak, bunu alışkanlık ve huy haline getirmek daha kolay olabilir. İyilik kötü duyguları yok eder dedik, sevgiyi inşa eder dedik. Kıymetli arkadaşım, burada bu iyiliğe, bu sevginin inşasına da aileden başlamak gerekir. Evet, Allahu Teala Hazreti Musa'ya bile, Hazreti Musa ve Hazreti Harun'a diyor ki, Firavun'a yumuşak söz söyleyin diyor. Firavun'u bile yumuşak sözün değiştirebilme ihtimali var, değil mi?
Evet.
O zaman biz bu yumuşak sözü aile bireylerinden, evlatlarımızdan, eşimizden, akrabalarımızdan, anne babamızdan her şeyden önce nasıl esirgeyebiliriz ki? Allahu Teala'nın bu emri kötülere karşı mı hep yumuşak olacağız? Evimizin içerisindeki bütün aile bireylerine karşı iyi olmak gerekir. Ve Allah Teala diyor ki Fussilet suresinde 34'te Bismillah, iyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel olan davranışla sav. O zaman bir de göreceksin ki seninle aranızda düşmanlık olan kimse kesinlikle sıcak bir dost olacaktır. Yani ayet söylüyorsa bunda şüphe olması mümkün mü?
Çok güzel. Harika.
Değil. Bunu Allah söylüyor. Yani kötü davranışa karşı kötülükle iyilik bir olmaz diyor. Yani kötüye karşı kötü davranırsan kötü gider. Ama iyilik öyle güzel bir şeydir ki o kötülüğe karşı yaptığın o güzel iyi davranış kötü bir düşmanı sana yumuşak, hoş bir, sıcak bir dost yapar diyor. Dost edinmeyi kim istemez Gülay Hocam? Dostlarımız olsun. Ayetin devamı da diyor ki, ne kadar kolay söylüyoruz değil mi? Ayette sanki hemen söyledi hemen yapacağız bunu der gibi.
Hemen yapacağız. Evet.
Ama gerçekten bu sonuca ancak yani düşmandan dosta giden, düşmandan dost çıkarma sonucuna sabırlı olanlar ulaşabilirler diyor ayet-i kerime. Yine buna diyor ancak erdemde büyük pay sahibi olanlar, yani iyilikte büyük pay sahibi olan, hayırlı insan olan da inşallah bu gerçekleşecektir. Kıymetli arkadaşım, şöyle söyleyelim.
Kötü ve kötülükler içerisinde yaşıyoruz. Bütün bu kötülüklere rağmen, bütün bu kötü işlerin arasında kendimizde bulunan iyilikleri bozmadan, yok etmeden nasıl yaşayabiliriz?
Hı hı.
İşte gerçekten bu zor bir iş. Sabır isteyen bir iş ama sonucunda da güzellik var. Ahirette güzellik var. Bunun için gayret etmeye değer. Ben şunu da söyleyeyim. Ahiretteki güzellikten önce dünya güzelleşmeye başlıyor zaten. O kötülükler içerisinde kendini bozmadan yine sevgini, merhametini, iyi davranışımızı devam ettirdiğimiz zaman insan kazanıyoruz. Her şeyden önce aile içerisinde çocuklarımızın annesini kazanıyoruz. İşte erkekler için çocuklarının annesini kazanmak, hanımlar için de çocuklarının babasını kazanmak, kaybetmemek oluyor. Yani aile bireylerinin birbirini kazanması oluyor. Kaybetmek çok kolay.
Ben şeye benzetiyorum hocam, iyilik, ailede iyiliği böyle bir buğday tanesi gibi. Buğday tanesi yere düştü.
Evet.
İşte orada yeşerdi, serpildi, serpildikçe tekrar yere düştü, tohum oldu. Tekrar tekrar iyiliği var etmek isteyen, yani insan gibi gerçekten o tohum tanesinin döngüsü gibi olarak düşünün.
Evet.
Biraz önce çok güzel bir şey söylediniz. Hani aile içinde dediniz, o iletişim dilinin gerçekten güzel kullanılması gerekiyor. Sizinle aslında aile içi iletişim dilini konuşmayı çok arzu ederim. Zira toplum olarak da bu gerçekten çok büyük bir eksikliğimiz var bizim bu konuda. Zarafet dilini, o nezaket dilini, o sevgi dilini, o işte iyiliğe götüren tüm meziyetlere, aslında meziyet diyeyim, bunu kullanabilmek de ayrı bir meziyet.
Bizi iyiliğe götüren.
Anlayışı, belki de bunun örnekleri çoğaltılabilir. İsteyen istediği gibi çoğaltabilir. Şöyle herkes kendine bir dönüp bakabilir.
Evet.
Bende hangi eksik noktalarım var diye. Bunu dışarıda nasıl gösteriyorsak dışarıdaki arkadaşlarımıza, dostlarımıza, komşularımıza, her kim var ise aynı şekilde de evimizin içinde bu duyguların hepsini yansıtmak gerekiyor.
Evet.
Gerçekten sıkıntının ana kaynağı ailedeki o iletişim kopukluğunun ya da iyiliğin olmayışının ana kaynağını şu sevgi dilini kullanamıyor olmamız diye düşünüyorum. Gerçekten bakıyorum hocam etrafımdaki ailelere. Dışarıya karşı çok kibar, çok nezaket, çok mu konuşuyorum bu arada?
Ben kendim için bile yani aynı şeyi söyleyebilirim.
<laughs> Şöyle hakikaten o dili, şu içeriye baktığımızda o iki insana bakıyorsunuz, sanki çok yabancı insanlar.
Evet.
O gerçekten bu program bize, hepimize bir milad olsun lütfen. Herkes şöyle kendi kalbini bir yoklasın. Şu aile içi iletişimi biraz düzeltmeye gayret göstersin.
Yani ben şimdi sizin için sözünüzü balla bölüyorum hocam.
Buyurun lütfen.
Yani şu deprem bölgesine gittiğimde insanlar çok yakınlarını kaybedince ki yaşadıkları o hüzünü gördükten sonra hani insanın önce aile içerisinde kaybettiklerinde yokluğunu çok derinden hissedecekleri insanlarla güzel geçinmesi.
Hı hı.
Gerektiğini daha iyi anlıyoruz. İnşallah hayatımıza da geçiririz. Gayret, sebat dedik, sabır dedik, gerekli. Evet, iyiliği kime yapacağız? Nasıl yapacağız? Yani iyiliğe nereden başlayacağız diye bir soru sorduğumuzda da kendimize elimizin ulaştığı herkese iyilik yapabiliriz. Ama iyiliğe ayetin bize ışık tutmasıyla en yakınlarımızdan başlamamız gerekir. Burada Allahu Teala Bakara suresi 83. ayette diyor ki: Bismillah, Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Anne babaya, yakınlara, yetimlere, düşkünlere iyilik edin. İnsanlarla güzel konuşun. İşte iletişim.
Hı hı.
Namazı kılın, zekatı verin. Ya o kadar ilginç ki Allah'a kulluktan sonra ibadetler sayılmamış, iyilik yapılması sayılmış.
Hmm.
Yani iyilik yapılmasını istemiş Allahu Teala ve bunu
Aslında iyi olan kalp bunların dediğiniz bunların hepsini aslında tamamlar.
evet, namaz ve zekatla da bu iyiliği taçlandırın diyor.
Hı hı.
Sonunda da onları zikrederek en yakınımızdan, anne babamızdan başlamamız gerekiyor. Burada hocam eşten bahsetmemiş, eşleri ne yapacağız diye soru gelebilir aklımıza. O zaten farklı bir bağlamda karı ve koca arasında akrabalık bağı yoktur.
Hı hı.
Ama akrabalık ilişkisinin de ötesinde bir ilişki vardır. O bağdan da üstte bir birliktelik vardır ve bu nikah bağıyla oluşur.
Hı hı.
Zaten nikah bağıyla oluşan o birlikteliğin kurallarını da Allahu Teala bize bildirmiş ve bu nikah bağıyla birlikte sorumluluklarımız da bizim başımızın üstündedir.
Art.
Onu yerine getirmemiz gerekir. Bunu yerine getirmek de nedir? Bizim için iyiliktir. Ailemiz için iyiliktir. Karı kocadan şöyle bahsedeyim. Yani evlenene kadar bekar bir kişi için iyiliği ilk önce anne babasına yapmak var. Nikahlandıktan sonra Allah tercih etmek zorunda bırakmasın ama nikah sorumluluğu gereği önce ailede iyilik, eşler arasında iyilik. Yani bunu kaçırıyoruz. Sırf bu sebepten, bu nedenden ailelerde huzursuzluklar olabiliyor. Birini diğerine tercih etmek demiyoruz ama aile ve nikah bağının insanlardaki o sorumluluğu hakkıyla yerine getirmek adına önce eşlerine karşı davranışlarını, iyiliğini güzel yapması gerekir, iyiliğini artırması gerekir. Evet, şöyle söyleyeyim. İyiliğe en yakınımızdan başlayacağız ama bu iyilik sadece ailenin içinde de kalmayacak. Halka halka çevreye yayılması gerekiyor.
Çünkü şey ya bu hani iyilik ailede başlayıp topluma sirayet eden bir durum.
Evet, evet.
Çünkü bu konuda da aslında gerçekten aileye, iyiliği çoğaltma adına aileye çok büyük görevler düşüyor.
O zaman neden İyiliğe aileden başlamak sorusuna bir cevap.
Çünkü hı hı, İşte bu noktada aileden başlamak gerekiyor.
Evet, sizin söylediğinizde.
Şimdi şey söylediniz, güzel bir şey söylediniz. Hani eşlerimize karşı iyi olmayacak mıyız diye. Şöyle bir düşünüyorum hocam, aslında iyiliği kalbine yerleştirmiş bir insan, kadın olsun erkek olsun, karşı evlendiğinde de çok kötü olacağını düşünemiyorum. Çünkü artık yerleşmiştir o duygu. İstese de kötü olamaz zaten. Öyle değil mi ama?
İstese de kötü olamayıp bu durumundan şikayet edenler de var. Onlara da bir çözüm bulmak gerekiyor. Yani aslında kendisindeki bu halin ne kadar güzel, ne kadar takdire şayan, Allah'ın ne kadar hoşuna giden bir şey olduğunu da ona hatırlatmak.
Hı hı.
Ya tabii ki bu konu çok genişler.
Çok.
Yani iyiliğin de bir sınırı olabilir yerine göre. Ama o konulara biz şimdi girmeyelim. Biz madem iyilikten <laughs> başladık. İyilik önce ailede olması lazım.
Başlar dedik. Hı hı.
Önce ailede inşa edilmesi lazım dedik. Şöyle diyelim. Aile bizim içine doğduğumuz okulumuz. Biz her şeyi ailede öğreniyoruz. Sevmeyi, sevilmeyi, iyilik yapmayı, hatta kötülük yapmayı.
Eğitimin başladığı ilk nokta.
Eğitimin ilk başladığı ve yani şöyle söyleyeyim, siz de bilirsiniz. Ailedeki öğrendiklerimizi uygulamadan hiç kaldıramıyoruz.
Doğru.
Ama okuldaki öğrendiklerimizi bir müddet ya da kitaptan okuduklarımızı bir müddet uygulayıp sonra o kaybolabiliyor. Eğer onun için özel bir gayretimiz yoksa.
Gerçekten şöyle bir düşünüyorum. Benim bu hani iyiliktir, sevgidir, nefrettir vesaire, hani bu duyguları şöyle bir gözden geçirdiğimde kendimde sonradan okuyarak öğrendiğim değil, ailemden ne almışsam ben de o devam eden duygular.
Evet, onlar gerçekten kalıcı oluyor insanda.
Hı hı.
Onun için iyiliğe önce aileden başlamak lazım. Ailede iyiliği tesis etmek lazım ki toplumun en küçük ve en temel yapı taşı olan ailenin, toplumu oluşturan ailenin iyi olması lazım ve toplumun refah içerisinde olması lazım. Şöyle söyleyelim, mutlu toplum güvenli gelecek için kararlılık ve sebatla ailede iyiliği hakim kılmak gerekir. Ama ben son olarak şunu da söylemek isterim. Toplumun iyiliği için ailede iyilik yapacağız. Bu bizim kendimize yaptığımız en büyük iyilik. Yaşadığımız ailemizin içerisinde eğer mutsuz isek dışarıdaki bütün güzellikler, yani hangi güzellik olursa olsun bize mutluluk vermez. Ama aile içerisinde mutlu isek dışarıdaki sıkıntılar, zorluklar bizi mutsuz etmez.
Hmm.
Rabbim her birimizi önce aile hayatımızda mutlu olmayı, Ailede mutluluğu tesis etmeyi nasip etsin derim. Bu duayla da ben sözümü kapatmak isterim.
Hocam hakikaten çok özel bir konuydu. Bugün gerçekten aileyi konuştuk. Aile her zaman çok özel bir konu. Özel güzel bir konuyla da değerli izleyenlerimizin duygularına, gönüllerine dokunmaya çalıştı bugün. Size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ailede iyiliği nasıl inşa ederize baktık.
Evet, ben teşekkür ederim.
Ayetler ve hadislerle de konuyu desteklemeye çalıştık. İnşallah şöyle güzel bir farkındalık olmuştur. Bugün herkes şöyle kendisini bir yoklasın diye de söyleyeyim tekrardan. Zira iyilik aileden başlar ve topluma sirayet eden duygudur, özelliktir diyelim. Şimdi şöyle birkaç cümleyle konuyu hemen bitirmek istiyorum. İyilik kimi zaman sözde, iyilik kimi zaman bir duada, iyilik kimi zaman bir bakışta, iyilik kimi zaman bir hayırda. İyilik aslında ailenin içinde ve toplumun tam ortasında. Efendim bugün sohbetimizin sonuna geldik. İnşallah farklı bir konuyla tekrardan görüşmek umuduyla. Hoş kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. En önemlisi iyilikle kalın efendim.